H P V oldum. Aynı gün gelsem siz de kurtulur muyum bundan?
Yani bu baş ağrısı değil ama ya.
Bilmiyor.
Bakın tam olarak ne demek istediniz?
Cahil bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Ee,
H P V dediğimiz şey bir virüs, bir enfeksiyon. Kalıcı da bir enfeksiyon aslına bakarsanız. Yani kalıcı, yani bu grip virüsü işte enfekte edip geçecek diye bir şey değil maalesef. Uçuk virüsü gibi aynı aileden geliyor ve vücutta maalesef işte hücre köklerine, sinir köklerine yerleşerek uzun yıllar gidiyor. Bizim amacımız burada zaten H P V'yi tedavi etmek değil açıkçası. Yani H P V kadın kanserlerinde ciddi bir risk oluşturuyor. Özellikle rahim ağzı, vajen, vulva dediğimiz kanserlerde oluyor ama özellikle rahim ağzı kanseri. E buna karşı biz hastaları önce aşılamalıyız. Bir. İki, olduğunda takibini düzgün yapmalıyız. Bizim amacımız H P V kapmasın olmalı aşıyla. Aşılamada yeterli aşamaya gelemedik henüz. İleride inşallah ama şu andaki amacımız bizim H P V'nin vücuda zarar vermemesini sağlamak. Veriyorsa erken yakalamak. Mümkünse vermesin. Hani mümkünse gelmesin, gelirse vermesin. Verirse de kısa zamanda çok yayılmadan bunu tedavi etmek yönünde oluyor.
Ne diyorsun?
Tedaviden sonra bulaşıcılığı halen var mı?
Var. Yani şöyle H P V bir müddet sonra sessiz kalabiliyor. Yani biz H P V tarama testlerimizde hastanın H P V'si var. iki yüz aşkın tipi var bu arada. Yani hani bizim riskli gördüğümüz tipler farklı. Dışarıda siğil yapan tipleri farklı. Hasta bize dışarıda siğil yapan tiplerle geliyor veya işte bu şikayetlerle geliyor, siğili var. Mutlaka rahim ağzına yönelik testlerimizi yapmamız lazım. H P V tiplendirmesini yapmamız lazım. Bizim korktuğumuz siğil yapan tipleri değil, eş zamanlı kapılabilen içeride lezyon yapan tipler. Bu bize bir tabii uyarıcı oluyor aslına bakarsanız e, siğil. Burada H P V taraması önemli. H P V taramasından sonraki sonuçlarımıza göre de takibimizi düzgün yapmamız lazım. Çünkü bakıyoruz var, bir müddet sonra bakıyoruz yok. Bu H P V'nin tamamen gittiği anlamına gelmiyor ama sessiz aşamada zaten zararı yok. Yani vücutta olmasının pek bir anlamı yok. Bulaştırıcı yine aynı şekilde, yani aktifse bulaştırır, aktifse enfeksiyon yapar. Ama H P V'si negatifleştiyse bir hastanın çok fazla korkmuyoruz. Normal takibimize devam ediyoruz sadece.